Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sade bir vlog çekiyoruz. Dışarıda da normal kar yağmaya başladı. Şöyle göstereyim arkadaşlar size ben karı. Şöyle. Hızlı yağmıyor. Aa, hızlandı ya. Ona göre dışarısı tutsun yeter. Çünkü ben bir an önce tutup dışarı çıkmak istiyorum. Yakıyor.
Yağıyor.
Çok güzel yağıyor.
Yağıyor abi yağıyor.
Yavaşladı.
Hayır. Kar normal kar böyle yağıyor zaten. Daha hızlı yağmıyor.
Arkadaşlar ilk saat, ilk saat on on yedide kar yağmaya, buz atmaya başlamıştı. Sonra durmuştu. Şimdi geri başlamış ama normal kar. Ben kar yağ, yağdığı zaman çok mutlu oluyorum arkadaşlar. İki dakika olmuş şu an. Ne diye söylüyorum arkadaşlar. Ne? Niye? Ya anne.
Arkadaşlar zaten YouTube Shorts'ta üç dakikalık şeyi alabiliyor. O yüzden ben videomu bitireyim. Ne yaptım? Böyle boş boş şeyler yaptım ama tek yaptığım şey böyle bakması. Ama bir tane daha video olur diye düşünüyorum. Bundan sonra onda bazı şeyler yapabilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.